Sevgili dostlarım, bugün on dokuz Aralık iki bin yirmi üç Salı, Kaz Dağları Akçay Dostluk Grubu olarak yine Hanlar Elmalıdere mevkiine on arkadaş yürüyüşe geldik. Bazı arkadaşlarımız mantar aradılar, mantar buldular. Ben etrafı görüntüledim. Şu anda da arkadaşlarımız yürüyüş halinde, görüyorsunuz. Güzel bir gün. on dört derece hava sıcaklığı var. Çok güzel yağmurlardan sonra şu anda güneşli bir hava var. Burada Elmalı Deresi dediğimiz şırıl şırıl bir dere akıyor sevgili dostlarım. Etraf çok sık çam ormanlarıyla kaplı gördüğünüz gibi.
Hiç bozma Bilal.
Sevgili dostlarım, Kaz Dağları'nda böyle onlarca hayrat çeşmesi var. Onlardan bir tanesi de bu hayrat çeşmesi. Çünkü Kaz Dağları'nın her tarafı su fışkırıyor. Bu su hayırseverler çeşmeye dönüştürüyor. Kadir'cim iyi günler.
İyi günler abim.
Güzel mi Bilal su?
Buyur.
Su güzel mi?
Oo, buz gibi, çok güzel.
Evet, Bilal arkadaşımız şu anda geçiş güzergahında. Buyur Bilal'cim geç. Burada Elmalı Deresi'nin noktasındayız. Burada şirin bir çeşme var. Gördüğünüz gibi deremiz akıyor. Evet, arkadaşlarımız dereden geçiyorlar. Burada bir mini şelalemiz var.
Ne zaman geçtim bu?
Evet. Mini bir şelalemiz var. Burada şunlar e, abim demiş, şunlar herhalde fındık ağacıydı. Fındıktı bunlar. Daha önce geldiğimizde gördük. Burada ulu bir anı çınar var sevgili dostlarım. Gördüğünüz gibi. Evet. Devasa Çam ağaçları. Sevgili dostlarım.
Çekelim bakalım.
Sevgili arkadaşlarım, nasılsınız?
Oley.
Olmadı. Nasılsınız?
Oley!
Bravo. Tebrik ederim. Evet, etraf muhteşem bakir alan. Yürüyüşümüz devam ediyor sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, devasa çam ağaçları. Muhteşem. Bu ormanlar için ne diyorsun kardeşim?
Oo hocam, yani bulunmadık bir nimet.
Bak. Değil mi?
Yani şu Kazdağlar, şu çamlar şu an yirmi otuz metre kalem gibi.
Şuna bak. Kalem gibi değil mi? Evet, evet.
Evet.
Ha, gençler yalnız çok bilinçsiz be. Geçenlerde camide Telefonla oynuyorlar değil mi? Ha, ya hutbede hoca Aslında pazarda da görünüyordur ya. Şut yapacak. Şut yapacak arkadaş.
Evet, arkadaşlarımız yürüyüş kolundan geliyorlar. El salla arkadaşlar, el sallayalım. Maşallah. Evet sevgili dostlarım, etraf çok güzel. Burada da bir yürüyüş patikası var. Biz daha önce bu yürüyüş patikasından yürüdük derenin boyundan. Çok güzel bir yer. Evet, Elmalı Deresi akıyor gördüğünüz gibi. Sevgili dostlar, ben İbrahim Yılmaz. Kazdağları, Hanlar, Elmalı Dere mevkiinden hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Çektiğim videoları İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür YouTube ve Facebook'tan izleyebilirsiniz. Sevgiyle kalın dostlarım.